Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum. Bütün işçi ve emekçi arkadaşlarımıza da e, Yeni Yol grubumuzun e, bileşen partileri adına e, hoş geldiniz diyorum. Ben öncelikle e, milletvekili arkadaşlarımızın da ifade ettiği gibi e, E M P teşekkür ediyorum. E, gerçekten hem meclis gündeminde hem de sosyal medyada emek gündemini biz e, Sevda Vekilimizle İskender Vekilimizin açıklamalarından ve paylaşımlarından takip ediyoruz. E, bununla da e, gurur duyuyoruz. Çünkü Türkiye'nin nüfus ve problem alanı olarak çok geniş bir e, alanına işaret eden bu hususun siyaset zemininde de yeterince dillendirilmediğini, ifade edilmediğini görüyoruz. Bu anlamda e, bu e, e, oynanan bu fonksiyonun önemli bir role e, tekabül ettiğini düşünüyoruz. E, bugün de elli beşinci yıl dönümü dediniz DİSK'le ilgili olayların, bu vesileyle bunu da tebrik etmiş olalım.
Evet, on beş on altı Haziran'ın elli beşinci yıl dönümü.
Bir de bu hazırlanan kanun teklifinin iki açıdan çok önemli olduğunu düşünüyorum. Belki siyasi tarihimizde bir hak grubunun kendine ait meseleleri kendi duyarlılığıyla kaleme aldığı ve meclise sunabildiği ilk metinlerden biri, belki de ilki olabilir. Hem bir hak grubunun kendini ifade edebilmesi hem de hazırlanış sürecindeki katılımcı model itibariyle de bunun Türk parlamento hayatı ve tecrübesi açısından önemli bir örnek olduğunu düşünüyorum. Bu uzun erimli çalışmayı yürüten, E M P katkı sunan işçi ve sendika hareketinin temsilcilerine ve akademisyen hocalarımıza da bu vesileyle teşekkür ediyorum. Şunu kabul etmemiz gerekiyor. Türkiye işçi hareketi, işçi hakları açısından hiçbir zaman güllük gülistanlık veya ortalama bir hukuk devleti standardında olmadı ama içinde bulunduğumuz büyük ekonomik kriz bu, bu hareketin bütün sorunlarını daha da büyütüyor. Maalesef finansal göstergelere, faiz, enflasyon, kur üçgenine kendini hapsetmiş bir anlayışla işler rayına konulmaya çalışılıyor ve e, emek, istihdam ve üretim e, sac ayağı, tabii ki buna eğitim ve diğer bazı konular eklenebilir, gözden kaçırıldığı için de e, bu darboğazdan çıkılamıyor. E, habire e, sert bir patinaj ortamında aynı sorunlarla e, boğuşmaya e, devam ediliyor. İktidarın da e, bu içinde bulunduğumuz e, ekonomik krizden çıkışının en önemli araçlarından biri olarak e, emek, istihdam ve üretim paydaşlarını dinlemesi ve bu anlamda uzunca bir süredir e, e, ihmal edilen ve e, kriminal anlamda demiyorum ama hukuk devleti anlamında bir anayasal suça dönüşen Ekonomik Sosyal Konsey'in toplanmaması e, e, meselesindeki inadından da vazgeçmesi gerektiğini düşünüyoruz. E, çok detaylı notlar aldım. E, bizim için öğretici oldu. Diğer partilerimize ve kendi genel merkezimize de ileteceğiz. E, iş kollarından kaynaklı sorunlar, örgütlenme ve sendikalaşmaya dair e, problemler, hakkın kötüye kullanımı işveren tarafından, toplu iş sözleşmesi, yasal haklara dahi erişim ve belki ilk defa duyduğumuz Koç Vakfı e, örneği gibi e, çok detaylı problemleri e, burada bir birinci ağızdan dinlemenin e, bizim için önemli ve öğretici olduğunu düşünüyorum. E, Yeni Yol grubu, bileşen grubu, e, çatı bir grup. E, Bülent Kaya Başkanımız süreci yönetmiş ama zaman yönetimi açısından e, ilgili arkadaşlardan bu teklife imza koyma e, prosedürünü tamamlayamadı. Ama Selçuk Bey'in de ifade ettiği gibi iki açıdan tam e, bu sürecin tamamen yanında yer alacağız. Birincisi, e, benzer hazırlıklar, sunulan teklifler var, hazırlıklar var. Bunlar e, desteklenebilir. Daha önce kayyum yasasında da böyle bir model işletilmişti.
Aynı şey oldu, evet.
Her partinin benzer sorunlara yaklaşımı. İkincisi, iktidar her ne kadar kendi bildiği şekilde meclisi yönetiyor olsa da zaman zaman sıkıştığında grupların mutabakatına ihtiyaç duyabiliyor. Bu durumda İyi Yol, Yeni Yol, İyi Parti, DEM ve C H P'nin bu yasanın komisyon gündemine alınması hususunda bir mutabakat aracı olarak, bir pazarlık unsuru olarak kullanacağından emin olabilirsiniz ve bunu zorlayacağız. Gerçi önümüzde böyle bir tatil gündemi de var. Belki bu işler Ekim-Kasım'a e, sarkacaktır. İkincisi olarak grupların e, gündem tayin etme noktasında araştırma önergesi verme hakkı var. Biz bunun en az birini e, bu tartışmalar ekseninde e, verme konusunda destek olacağız. Üçüncüsü de iktidar herhangi bir şekilde bu mevzuyu, bu teklifi daha doğrusu yasama gündemine almakta inat ve ısrar ederse İç Tüzük otuz yedinci maddeye göre doğrudan görüşmeler yoluyla ele alınmasını teklif sahipleri talep edebilecek. Bu durumda hem buna İç Tüzük otuz yedide de sıra var. Şimdi kırka kadar ulaşan bir sıra varmış. Burada en az oraya başvuru için de bugünden itibaren kırk beş gün geçmesi gerekecek. Orada hem mümkünse Başkanlık Divanı'nın onayıyla bunun öne alınması İç Tüzük otuz yedi anlamında, hem de İç Tüzük otuz yedi oylandığında milletvekili arkadaşlarımızın salonda e, yer alarak e, bu konunun e, belki de, gerçi bu bir kere bizim bu yasama döneminde bir kere denendi, E, tam sonuç alınamadı. E, Hüdapar'ın e, e, İsrail'le savaşan Türk vatandaşları ile ilgili bir teklifi vardı. İç Tüzük otuz yedi ile genel kurul gündemine alındı ama hala bir ilerleme yok. Fakat e, mücadele budur. E, bu belki e, bu dönem netice alacaktır. Belki daha sonra netice alacaktır ama orada da e, destek vereceğimizi ifade etmek isterim. Barajsız sendika, yasaksız grev ve güvenceli iş, detaylarda görüş farklılıkları olsa da e, üç ana başlık olarak e, mutabık kaldığımız ve her zeminde destekleyeceğimiz üç ana taleptir. Ben tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.